Herkese selam arkadaşlar, <laughs> kanalıma hoş geldiniz. Bugün dişçi randevum vardı ve tekrar İzmir Ege Üniversitesi'ne geldik. Ve burada diş randevum var. Ama biz yine bakın geç kaldık yani. <laughs> Her zaman gibi. Ve benim randevum on birdeydi. Saat şu an on bir on falan geçiyordur.
Şu an saat on bir tam.
Şu an saat tam on bir ve biz daha giriş yapmadık. Yani e, daha diş, diş fakültesinin oraya giriş yapmadık ve saat daha on bir. Saat on bir geçiyor. Burada görsel sanatlar bölümü var. Çok severim. Geçen bak anne burada çok güzel heykeller var ama burası kapalı değil mi şu an?
Şu an kapalı. Üniversite açık değil şu an.
Ama çok güzel arkadaşlar.
Neden dişçiye geldik söyledin mi?
Dişim için zaten şeyim kırıldı.
Kırıldı. Neydi?
Braketimin üstündeki aparat takma için olan şey kırıldı arkadaşlar.
Braketin üstündeki tel.
Minik tel kırıldı. Ve dediğim gibi <laughs> şimdi ilerliyoruz. Hava birazcık bugün İzmir'de rüzgarlı ve hafif soğuk. Ama şu an üşümüyorum çünkü şeyim bayağı kalın. Bir de çantamı almıştım. Öyle buradan çıkınca şey gideceğiz ama onu şimdi söylemeyeyim de o başka video çünkü. Neyse biz takipte kalın o yüzden.
Sürpriz olsun.
Şu an İzmir'de olduğumuz için çok güzel videolar gelecek.
Dişçi de çekecek miyiz?
Çekeceğiz. Ama bugün Elif abla bakmayacak.
Bakalım Tuana. Evet, bugün Elif Hanım yok.
Çünkü Elif abla şey yokmuş.
Pandemiden dolayı.
Ama Elif ablanın hocası var.
Aynen.
O yüzden öyle. Şimdi gidiyoruz.
Bakalım dişine ne işlemler yapılacak Tuana?
Şeyimi değiştirmek istiyorum. Şu lastikleri o çok şey oldu, kötü oldu artık. O yüzden onu değiştireceğim. Onu söyleyeceğim be. Çünkü yanıma aldım. Şu anne şeyimi de göstereyim.
Ne? Ha.
Burada diş randevum için olan her şey var.
Ne yapıyorum?
Aa göründü şimdi.
Bence karşı gösterelim artık.
Şöyle. Burada çok güzel bir orta deniz havası var. Neyse görünmüyor şu an çok ama birazdan görecek bir karga var.
Arkadaşlar bir
Onu geçersek şurada da fakülte var. Şimdi gidiyoruz.
karga karga gak dedi.
Buradaki ağaçlar bir kere budanmıştı. Şimdi bakın şöyle. Annemle ayakkabılarımızı göstereyim.
<laughs> Sen ayakkabılarını silmemişsin.
Gidiyorum. Ya of.
Kirli.
Çok da şey beyaz ayakkabı bak. Çok da gidiyorlar.
Karga karga cennet.
Karga cenneti mi?
Yürü yolundan gidelim.
Karga cenneti ne anne?
<laughs> Baksana.
Karga cenneti. <laughs> Köpek de orada yem, yem mama yiyor, göstereyim. Ve geldik.
Ay mama. Ya bu ne ya, bir sürü köpek var. Tuana maskeni tak artık.
Evet. Gidiyoruz. Geldik sayılır. Geldik bayağı. Şimdi gideceğiz. Ve yukarı çıkacağız. Gidelim. Ortodontiye çıkacağız işte. Buradan çünkü zaten evet ortodontinin hemen oraya çıkmamız lazım. Aa, girişi yok mu? Arkadaşlar nereden gireceğim? Ah, hadi yürüyün yürüyün, koşun koşun koşun. Çok geç kaldık ya. Artık bayağı oyalandık. beş dakika falan geçti. Anne anons lazım. Neyse evet biz Şimdi annem şuraya bir şey alsın. Pandemiden sonra ilk defa geliyoruz. Burada bayağı güvenlik önlemleri alınmış. Burada H E S kodumuzu aldılar falan filan. Şöyle biraz bilgileri göstermeden göstermeden ortaya çıkacağız şimdi. Yarım saat.
Yok ya, on bir yirmi dokuz değildir saat.
Bak arkana. Saat on bir yirmi dokuzda haberin olsun. Hemen çıkmalıyız.
Yetişiriz.
Burası bizim eski
Evet, eskiden buraya geliyorduk.
Pedodonti. Şimdi orası. Gidiyoruz. Ama çok yoruldum. Yani arkadaşlar iki saat boyunca <laughs> bir annem bir şey imzaladı, sonra Eskort, T C kimlik falan uzun sürdü. Şimdi giriyoruz.
Sesleneceğim on bir buçuk Emre.
Tamam, teşekkürler.
Sesleneceğiz size.
Tamam. Merhaba, kolay gelsin.
Bizim fenomenimiz gelmiş.
<laughs> Çekelim mi sizi de?
Bak.
Çekimdeyiz şu anda.
Ama biz merhabalar.
Merhaba.
Ama biz Tuana'dan çok annesinin yüzünü merak ediyoruz.
Merhaba. <laughs> Öyle mi?
Evet.
<laughs> Öyle mi?
Kızlar. <laughs>
<laughs> Merhaba, nasılsınız?
İyi, sizler nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkürler, biz de iyiyiz.
Hı hı. Günaydın.
Randevuya geldik ama geç kalmadık inşallah. Aşağıda çünkü evraklarla uğraştık biraz.
Yok yok. Evraklar biraz zaman alıyor.
Hı hı.
Tuana da büyümüş bu arada. Bir sene falan oldu galiba görmeyeli Tuana'yı da.
Evet.
Evet.
Hı?
Tuana kızlar merak ediyorum seni.
Evet.
İsminiz ne kızlar?
Hazal.
Hazal, senin?
Miray.
Miray, maşallah. İzliyor musunuz bizim kanalı? Seviyor musunuz? <laughs> Tuana ablanla fotoğraf çekeyim mi sizi?
Ha? Sıkıntı yok.
Fotoğraf çekeyim mi sizi?
Tamam. Hı hı. Tamam.
İster misiniz?
Tabii ki çekilebilirler.
Tamam.
Evet, onun için buradayız bugün. <laughs> Geçebilirsiniz o tarafa doğru anneciğim.
Hadi gelin.
Ee, benim dosyam vardı. O dosyayı içeri götürsenize.
Hadi çekilelim arkadaşlar.
Evet.
Fatma Ece.
Gelin bakalım Miray ve Hazal.
Kızlar bu arada videoda siz de çıkacaksınız.
Hadi anne bizi çek.
Geç canım Furkan Bey, olacak şimdi.
Tamam. Çekiyorum, gülümseyin. Ve şurada şöyle çekeyim sizi.
Gelin.
Işık arkadan vurdu çünkü. Evet, çok tatlı çıktınız.
Teşekkür ederiz Miray ve Hazal bizi izlediğiniz için. Hoşçakalın.
Şimdi biz nasıl yapalım? Geçelim mi? Doktor Bey.
Ee, şimdi
Evraklar gelecek yine Tuana.
Tuana sana protokolünü yazdık mı? yedi yüz doksan dokuz.
Arkadaşlar bu arada şimdi odanın havalanmasını bekliyoruz. Burada da küçük hayranlarım Hazal ve Miray var. Bunlar da bizim izleyiciler, izleyicilerimiz.
Dudak damak yazıyor hastamız.
Hazal ve Miray el sallayabilirsiniz. <laughs> Öyle yani şu anda beklemedeyiz.
Anladım, anladım.
Rengini değiştireceğim arkadaşlar ama
Tamam. Tamam, tamam oldu. Biz e, tekrar bir sonraki randevuda e, konuşmamızda inşallah
mor yaptıracağım sanırım.
Mor mu? Şu anda neydi?
detaylı bilgilendireceğimi umuyorum.
Pembe.
Tamam.
Pembe miydi? Mor yapacağız.
Hoşça kalın, hoşça kalın.
Mor yapacağım. Çünkü moru çok severim. Ve ya var ya bak aslında
Tuana saçların çok dağılmış bugün.
Birazcık randevular sarkıyor güzelim. Bir saniye bekle birazcık.
toplayayım mı?
Ha?
Ya ben toplamak istiyorum saçımı.
Seslendiler mi?
At kuyruğu yap istersen.
Bekle güzelim azıcık azıcık.
Tamam.
Merhaba.
Merhaba.
Ee, hocam Halil Bey geldi.
Merhaba arkadaşlar.
on bir buçuk hastamız, son hastamız hocam.
Kızlar en çok hangi videolarımızı izliyorsunuz?
Hmm.
Mesela kışkırtma mı, challenge mı, oda turu mu? En çok hangisi hoşunuza gidiyor? Ya da ders çalışma vloglar.
Kışkırtmaları. Kışkırtma.
Kışkırtma mı? Mesela aklınızda en çok kalan kışkırtma hangisi?
Ee, Tuana'nın Eflin'den gizli saçını kesmesi, evet. Örüp de saçını kesmesi.
Hangisiydi Tuana o?
Bu arada bayağı oldu videolar gerçekten.
Evet, onu beğeniyor musunuz?
Evet.
<laughs> Eflin nasıl tepki vermişti unuttum. Ağlamış mıydı?
Ağladı.
Vallahi. <laughs> Eflin bayağı bir büyük tepkiler veriyor bazen.
Evet. Arkadaşlar hepsini de getirdik ama pandemi dolayısıyla sadece bir çocuk ve bir, bir veli alındığı için.
Aşağıda kaldı.
Evet.
Aynen.
Böyle. Şimdi.
Kliniğe gidiyoruz. Tuana uzun zaman oldu gelmeyeli. Yani pandemiden bu yana, pandemiden bu yana ilk gelişimiz değil mi?
Ya gelmesem mi?
Bir buçuk yıldır pandemi ortalama.
Ama da değil mi yoksa?
Efendim?
Acaba klinik bir mi klinik iki mi?
Sormadık ama soralım. Şuraya bakalım önce, burada mı diye.
Evet. Aptal.
Bakalım neler yapılacak.
Tam ortası.
Bekliyorum ya. Çok yoruldum artık beklemekten. Bugün de İzmir gerçekten güneşli değil. Haberiniz olsun.
İzmir şu anda serin hatta.
Çünkü burada deniz o.
Serin bile değil.
Ben bir de bugün denize girmeyi düşünüyordum evet.
<laughs>
Ama mayomu almayı unuttum.
Denize mi gireceksin bu soğukta?
Hayır, soğuk değildir ki deniz.
Deniz soğuk değildir ama hava soğuktur ama.
Anne hava soğuk olsun ama <laughs> ne yapacaksın? Deniz soğuk değil sonuçta.
Pandemiden sonra her şey daha farklı değil mi?
Diğer hastamı gönderir misiniz benim? Ha.
Hı hı.
Şu anda.
Biliyorum, ben bakacağım, hazırlanıyor da.
Tamam.
Şey, savcı, savcı beyin
Şurada klinik ne acaba?
Efendim?
hastası şey değil mi?
Şurada.
Şu anda hazırlık yapılıyor.
Evet.
Ha, hadi.
Şu an.
Siz Furkan'ın hastası mısınız?
Ha, hadi al sen.
Evet. Hı hı.
Furkan Bey şuraya alıyorum.
Hadi al.
Gel, gel güzelim.
Aç bakalım. Aç ağzını. Kötü bir şey söylersem şimdi ne olacak?
<laughs> Sıkıntı yok.
Dişlerini iyi fırçalamıyorsun diye desem mesela.
Aynen. Çok.
Ya aslında fırçalıyorum.
Ee, ben mi görmüyorum?
Aslında doktor bey her gün fırçalamıyor.
Her gün fırçalamıyor.
Her gün düzenli yapsa çok daha farklı olacak.
Isır bakalım canım, ısır.
Ee, biz maskemizi teli koptuğu için takamadık ve pandemiden dolayı çalışmadığını hep biliyorduk.
Evet.
Sonra Elif Hanım'a, Elif Hanım da dedi ki en iyisi ben sizi yönlendireyim.
Evet. Aç kocaman ağzını. Isır bakalım. Peki, tamam. Hadi bakalım. Şimdi ben size birkaç bir şey
Şimdi herhalde maskem ayarlanacak. Çünkü maskemi şu anda takamıyorum. Buradaki şey kırıldı. Bir şekilde yani. Şimdi
Ya pandemiden dolayı bir de tabii ister istemez, e, bakım biraz daha zor oluyor değil mi? Çünkü önceden ayda bir geliyorduk, kontrol ettiriyorduk.
evet.
Şimdi gelmeyeli ne kadar oldu? Bir buçuk yıl oldu mu?
Vallahi oldu.
Bir buçuk yıl oldu değil mi?
Bir buçuk yıl olmadı da bir yıl oldu rahat.
Bir yıl olmuştur rahat, aynen.
Ha, bir yıl olmadı.
Ne kadar oldu?
on ay falan.
Evet.
on ay, on dokuz ay falan. dokuz ay olabilir.
Aynen. O yüzden ee, şu anda bakayım.
Ama güneş açtı şu anda. Böyle.
Güneş açtı ama serin.
Bir şey olmaz. Zaten şeye gideceğiz. Neyse söylemeyeyim.
Söylemeyeyim, sürpriz olsun. Tuana şeyleri değiştireceğim diyordun. Şimdi olmuyor.
Değiştiremeyizmiş.
Sordun mu?
Evet. Daha sonraymış o. Büyük ihtimalle ona Elif abla değiştirir. Bir dakika ama çok uzak değil herhalde artık diğer randevu.
Ha. Yok ya, uzak olabilir Tuana.
Değil. Değildir bence. Hani Elif abla geldiğinde şey yapar çözür.
Bence.
Anne bu ne?
Bunlar şey braket gibi işte. Üstüne yapışıyor ya.
Benim braketlerim hiç kırılmadı. Arkadaşlarımın sürekli kırılıyor. Ee, Kadriye'nin yine kırılmış, haberin olsun.
Evet.
Ama onlar buraya gelmiyor. Böyle birazcık çantanın içine kurcalayayım.
Evet Tuana, bu çantada neler var arkadaşlara da bir gösterelim bence.
Bu on dokuza yirmi beş, on altıya yirmi beş.
Bunlar ne? Braketin. Braket mi bu, tel mi?
Üstüne tak, braketin oraya takmak için tel.
Onlar ne?
Bilmiyorum. Bunları Anne hayır, dökülür.
Çıkarsana bir bakayım, merak ettim içinde ne var. Dökülür mü? Niye?
Hmm, dökülür. Burada bir sürü çöp bile var arkadaşlar.
Göstersene onları da. Bakalım bir görelim arkadaşlar. Bu ne?
Büyük ihtimalle takmak için bir ağaç.
Göremedim. Braket ama tekli sanırım.
Ya ama şey farklı bir braket. Bu ne?
O daha önce istenmişti.
Ya bunu niye koydun ki yani?
Tuana şimdi senin bugün lastiğin falan da alınacak ya. O lastikler de işe yaramıyor demiştin. Çekmiyor demiştin.
E, ayarlanırsa bakalım.
Değil mi?
Arkadaşlar ben şu an benim pembe var. Pembe çok şey. Bak Elif Su. Elif Su benim arkadaşım. Onun da braketi var ve o şey. O onların onun dişlisine bayağı bir renk var ve anne o bir kere.
Rengarenk yapmıştır o belki.
Hayır.
Ne yapmış?
O bir keresinde şey yapmıştı. Bak şu an bir tanesini aldım.
O ne renk yapmış?
Bir keresinde o siyah yapmıştı, belki güzel durdu diye. Çürük gibi durmuş.
Ay çok kötü olur.
Ondan sonra işte bir hafta sonra tekrar gitmiş. Bu sefer üzüm rengi yaptırmıştı. Onun ben en çok şeyi seviyorum. Su mavisi gibi bir şey var. Çok güzel o.
Açık mavi.
Evoni renginde.
Evet o da güzel olur. Bizim ne renk olacak? Şu renkleri bir daha göstersene.
Bizim burada çok biraz...
Ben çok seviyorum bu tonları. Mor. Bizde mor var.
Ay kız düştü.
Pembe var. Yeşil var değil mi? Bir çıkarsana.
Evet.
Mavi almamıştık biz o zaman.
Çünkü sen kötü demiştin.
Evet bana kötü gibi gelmişti bu renkler.
Çünkü ben bakmadım arkadaşlar bunlara bu arada.
Bilmiyorum şu anda herhangi bir bilgim yok.
Bakalım neler yapılacak merak ediyoruz ve bekliyoruz. Beklemedeyiz şu an.
Ama şey, bunu sen başka rengi var mıydı?
Hı?
Başka rengi var mıydı?
Yoktu. En güzeli buydu bence. E zaten lila yakışır.
Ya en güzeli oydu diye arkadaş.
Lila yakışır zaten.
Hayır, ne vardı başka ki?
Ne vardı? O vardı.
Başka renk varmıştır.
Yok.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, mor lastikler takıldı. Şimdi burada işim bitti. Bu arada Miray ve Hazal da bize böyle çok tatlı hediye yapmışlar. Teşekkür ederim onlara da. Şimdi buradaki işimiz bittiği için buradan randevu oluşturup çıkacağım. Şöyle ben çıktım. Aparatımı şu aralar kullanmayacağım. E, çünkü hani gereksizmiş. Ve e, ön dişlerimi şu anda bayağı lastikle sıktık. Onu şey, nasıl anlatsam size? Durun anlatacağım şimdi kelimeleri toparlayıp. Ön dişlerimi sıktık bayağı ve hani o şu anda o aparatın yapmadığı şeyi yapacak ve şey. Bir daha gittiğimde
Gerçek bir işlem olacak.
evet, onu çekeriz.
Ciddi bir işlem olacak.
O cidden küçük kliniğe falan geçilecek. Ve arka dişlerimi kullanacakmışım yani ön dişlerimi asla kullanmayacağım.
Evet, bu kadar işlem yapılacak.
Ön dişlerime baskı yapmayacağım. Şimdi bu şekilde arabaya gidiyoruz artık. <laughs> Eflin çok merak edecek diye düşünüyorum. Aa, tutamıyorum. Hava çok soğuk değil ama biraz şey, yağışlı gibi.
Hava güzel ya. Soğuk değil.
Soğuk değil ama yağışlı.
Gökyüzü.
Yağış da şu an yağmıyor ama yani arkadaşlar.
İzmir'i.
Bu arada bu sefer mor yaptırdım.
Ha bakayım bir. Açsana ya, görmedim ben.
<laughs>
<laughs> Mor. İyi olmuş.
Anne fırçalarken de artık baskı yapmaz. Çünkü şey, otomatik fırçayla fırçalayamam.
Evet.
O çünkü şey, sert fırçalıyor.
Normal diğeriyle fırçalarsın artık.
Evet, çünkü onun bayağı dental başlıkları falan değişik oluyormuş. O yüzden o çok farklı işler, ona bulaşmaya gerek yok.
Evet. Heyecanla nereye gideceğiz?
Harika.
Ha?
Optimum'a.
Nereye?
Optimum'a.
<laughs>
Ve babamdan çaktırmayın şimdi, ben harçlığımı yanıma aldım çünkü babam çok vermeyecek.
Bir şey söyleyeyim mi? Her Tuana her şeye evet yap yaptırırsan süper olur.
Oha, o zaman vermek zorunda kalır arkadaşlar.
<laughs> Aynen, her şeye evet videosu gelsin bence.
Bence de gelsin bana, bu çok fayda yani arkadaşlar yani.
<laughs> Bence de gelsin. Arkadaşlar her şeye evet videosu gelsin bence bunun akabinde.
Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bu tarz dişçi randevularımın devamını istiyorsanız hele bir dahakinde resmen ameliyat gibi olacak. Çünkü bu köpek dişim çok farklı yerden çıkıyor ve o yayla açılacak falan böyle. Ay, <laughs> onu size çekeceğim. O yüzden takipte kalın beni. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.
Hoşçakalın, bay bay.